Neredeyiz arkadaşlar? İzmir Uzundere'deki Nasrettin Hoca Parkı olarak da biliniyor. Veya e, Masal Parkı da diyebiliriz. Oradayız. Nasrettin Hoca'nın e, aslında binanın ne işe yaradığını videonun ilerleyen noktalarında size söyleyeceğim. Şimdiden iyi seyirler. Videonun sonunda abone olmayı unutmayınız. Teşekkürler.
Gördün sen?
I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I be in my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place, see. Cause everybody wanna tell you bad things, what could go wrong, what fame brings, but success is a finicky thing, and if you ain't sure, no, it'll never be. I don't wanna let myself down, myself down. I don't wanna let myself down, myself down.
Gemi gibi yapmışlar bunu.
Evet, yani.
Çok değişik.
Bunlar hep su dolu yani böyle.
Evet.
Change my fate, you won't understand it. All alone, that's okay, people I can't stand them. They don't want me to change, keep me where I'm standing. And I don't wanna be where I am, and I want something more, take a chance. It could be possibly my last dance, my last dance. I don't wanna let myself down, myself down. I don't wanna let myself down, myself down.
Torbalı'daki Masal Park gibi ha bunlar.
I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Fuck your lies, I'll do what I want. I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did shit, I know it hurts. Something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit.
Gidiş.
Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Fuck your lies, I'll do what I want.
Ben üç, sen iki.
I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I be in my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place, see. Cause everybody wanna tell you bad things, what could go wrong, what fame brings, but success is a finicky thing, and if you ain't sure, no, it'll never be. I don't wanna let myself down, myself down. I don't wanna let myself down, myself down.
Karşı yol İzmir çevre yolu, otoban arkadaşlar.
I don't have to plan it.
Evet arkadaşlar, Nasrettin Hoca Parkı'nın en üst zirve noktası burası. Bu alan. Burada Karabağlar Belediyesi'nin bir binası var. Bu binanın kapalı olduğu için ne olduğunu bilmiyorum. Kafeterya da olabilir, başka hizmet binası da olabilir. Ama daha çok kafeteryaya falan benziyor arkadaşlar. Aşağıda da Nasrettin Hoca Kültür Merkezi var. E, bu park Uzundere, İzmir Uzundere'de. E, Nasrettin Hoca Parkı olarak da biliniyor. Tekrardan göstereyim ben size park Nasrettin Hoca'yı. Gördüğünüz gibi şurada. Burası en zirve nokta arkadaşlar. Zirveden aşağı doğru iniyoruz. Çıkışı çekemedim çünkü çok yorucu bir yol. En azından aşağı göstereyim dedim size. Neredeyiz arkadaşlar? İzmir Uzundere'deki Nasrettin Hoca Parkı, halk arasında Nasrettin Hoca Parkı da olarak da biliniyor. Ama Masal Parkı da diyebiliriz. Çünkü e, buradaki oyuncaklar genelde Türkiye'deki masal parklara çok benziyor. Burası aslında Nasrettin Hoca Kültür ve Bilim Merkezi. Çocuk Kültür ve Bilim Merkezi arkadaşlar. Şu anda kapalı. Onun için hakkında bilgi veremiyorum. Zaten şekil itibariyle de Nasrettin Hoca'nın kazanına benziyor. Öyle bir şekil vermişler. Epey de devasa bir yapı. Dediğim gibi burası Nasrettin Hoca Çocuk Kültür ve Bilim Merkezi arkadaşlar. Parkın içinde bulunuyor.
I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did shit, I know it hurts. Something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Fuck your lies, I'll do what I want.
Bileydik çay kahve getirdik buraya.
Bu alan, bu alan daha güzelmiş aşkım.
Bileydik kahvenin çayını getirir.
Hayır, bu alan bayağı güzelmiş.
Hı.
Böyle düz zemin ya, daha güzel geldi bana aşağıdan. Aşağıdan daha güzel geldi.
O zaman buzdolabı donduruyor da.
Swear I won't forget this, why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open, I hate being broken. I feel like an ocean, filled up with emotion. Anger ain't a potion, rub it on like lotion. I can feel it soaking, reopen, the scars have awoken. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go. Let's go! I need time to deal, the pain makes it real. I don't wanna feel, I just wanna kill the bad thoughts and steal a good thought and meal. I'm just lost, I feel, I'm just lost, I feel. I need time to heal, I can't steer the wheel, cause this drive it kills, and it gives me chills. A nice road it feels, I slip off and peel and crash all the steel. Will I ever heal? I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go.
Tiyatrosu da bayağı büyük arkadaşlar. Tahmin ediyorum şuradan akan su geliyor. Şu noktaya doğru, havuzlara doğru akıyordu herhalde.
Aa, burası düz.
Hadi gelin bakalım.
Aşağıya ineceğim.
Evet.
Şimdi arkadaşlar burada sular akmıyor. Sular aksa Avrupa'daki e, diğer aşk çeşmeleri gibi bir şey olabilirmiş yani. O tarz yapmışlar. Çünkü genelde Avrupa'da bu tarz olan alanlarda aşk çeşmesi diyorlar. Özellikle İtalya'daki aşk çeşmesindeki akan su tabii mimari olarak farklı ama en azından alan olarak öyle diyebilirim. Geniş bir alan. Yani bir çeşme tarzı yapmışlar, aslında çok güzelmiş. Suların akmaması kötü olmuş.
Let's go! I need time to deal, the pain makes it real. I don't wanna feel, I just wanna kill the bad thoughts and steal a good thought and meal. I'm just lost.
Sizin gibi onlar da.
Şirinlerin evi.
Yok, yedi cüceler. Pamuk.
Ay pardon, yedi cüce.
Pamuk Prenses bu.
Yedi cüce var. Prenses oradan bana bak. Prens, prenses bak o.
Bak sizin kadar bunlar. Bak ev var orada.
Gördün mü prenses?
Gördün mü prensesi?
Geçeceğiniz mi oraya? Prensesin oraya.
Hadi gidin bakayım.
Prensesin orada resim çekeceğiz mi?
Baba
Prensesin yanına gidip resim çekin. Durun yanında.
Baba.
Girin oraya.
Bak ev var.
Ha.
Eve gir.
Gir oradan çık sonra. Hadi girin. Sırayla girin. Gir. Heh. Sen de gir arkadan Almila. Beraber. Küçücük ev.
Ev küçücük mü?
Penceresi.
Ha? Bak burada pencereler var babam.
Aa, çok güzel.
Bak. Aa.
Çok güzel. Pencereden mi bakıyorsunuz? <laughs> Ay bak bak Almila. <laughs>
Resme de çekeyim.
Hadi bak bak buradan baba resim çeksin siz pencereden bakarken.
Bak.
Ay Almila ne güzel gülüyor. Almila sen de gül. Prensesi bekliyor. Prenses de biraz daha güzel olabilirmiş ya. Bu prens.
Evet.
Prens yakışıklı.
Evet, prensi güzel yapmışlar ama
Prenses biraz şey olmuş. Hasta olmuş.
çeşme de varmış ama çeşme de akmıyor.
Bak at bu. Gördün mü? Prens ata binmiş, ona gidiyor, prensese gidiyor. Gördün mü?
Babaya bak.
Babasına bak. Hı.
Dinozor.
Köpek. Ha, kapının evet, sizin kapı.
Bu Scooby-Doo. Scooby-Doo.
Bir tane solunca evet aşkım. Maymun mu bu? Goril goril. Anneni balkona çağır, babaya el salla. Hadi sen de cüce. El salla. Sen de git babana.
Babam. Ağaç eve mi çıktınız siz?
Allah.
Allah.
İçine gir babanın ya. Neye hoş geldiniz?
Hadi hadi.
Gelmiyor. Taş. An o gelmiyor o.
Hadi anne ben arkandayım hadi. Hadi kız bir ayağını atamadın ha. Bak Ayna ne kadar güzel gidiyor. Sen de.
Evet, çocuklarınızla gayet güzel zaman geçirebilirsiniz burada. Arkadaşlar bu Uzundere Nasrettin Hoca Rekreasyon Alanı veya Nasrettin Hoca Parkı'nda bir tane su parkı da var. Gördüğünüz gibi e, tam arkamda şurada e, şurada gözüküyor. Kaydıraklar, su kaydırakları falan var. Hatta bir tane köpek balığına benzer tam şurada bir tane var. E, alan var. Yazın açılıyor burası arkadaşlar. E, günlük altmış lira girişi. E, detayları sonradan oraya geçerken bir daha veririm ben size. Günlük altmış lira. Sezonluk abone olabiliyorsunuz herhalde yaz sezonu boyunca. O var. E, sıfır altı yaşı falan ücretsiz olması lazım. Ya gene şehrin içinde olması gene yani böyle su parkı olarak gene değerlendirebilir, isteyenler değerlendirebilirler. Orayı da size çekeyim. Gene onun içinde şurada tam e, kameraya aldığım alanda herhalde bir restoran tarzında bir şey var arkadaşlar. İşletmesi var. O tesisin. Gene hiç yoktan iyidir diye düşünüyorum. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, yukarıda sizin için belirttiğim gibi e, bir aylık yetişkin abone ücreti dört yüz seksen, yedi on iki yaş bir ev ebeveyn yedi yüz yirmi, bir aylık e, bay bayan çift dokuz yüz, bir aylık aile yedi bin yüz lira gibi fiyatlar var. E, bunu çekeyim resmini size. Görebilirsiniz. yedi on iki yaş, yaş arası otuz lira, sıfır altı yaşa kadar iki çocuk ücretsizmiş arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, bu tesisin içi yazın açık. Tam kaydırağın olduğu noktadayız. Gördüğünüz gibi havuzlar falan da var. Kapalı olduğu için çekim yapamıyorum maalesef. En fazla bunu gösterebilirim.
Seni bilmiyor ya.
Bu alanda da Madımak Oteli Sivas katliamı için bir anıt yapmışlar arkadaşlar. Kaybettiğimiz vatandaşlarımız.
İki Temmuz. Hepsi sanatçı, şair falan bunlar. Hepsi de Ankara yalnız. Zaten Ankara'da. Yani.
Otel görevlilerinin isimleri, sanatçılar, misafirler, yabancı misafirler bile varmış.
Yazar, yönetmen, karikatürist.
Bildiğiniz gibi Madımak katliamı Pir Sultan Abdal şenlikleri için düzenlenmişti o otele gelenler. Ve orada onları kaybetmiştik.
Hep sanatçıları kaybetmişiz ya. Şair, sanatçı.
Allah rahmet eylesin. Tiyatronun önündeki heykel Yunan mitolojisindeki Medusa. Biliyorsunuz bunun suratına baktığınız başında yılanlar falan var. Baktığınızda taş oluyordunuz. Şu heykel arkadaşlar.
Ama açık değil.
Biraz önce yukarıdan çektiğim tiyatronun giriş kapısı arkadaşlar. Karabağlar Belediyesi Halk Ozanı Murat Çobanoğlu Açık Hava Tiyatrosu'nun giriş kapısı.
Ay ben söylemeyeyim.
Burada da oturak gibi bir alan yapmışlar.
E sen de söyleme. Sen niye söylüyorsun peki? Sen de saymak istiyor musun? Tamam, sana pembe al.
Anne denizde yaşa.
Arkadaşlar, e, İzmir'deki Uzundere'deki Masal Parkımızın sonuna geldik. Yani Masal Park veya işte Nasrettin Hoca Parkı diye diyorlar buraya. Ama siz öyle bilin. Uzundere'deki, İzmir Uzundere'deki Nasrettin Parkı videomuzun sonundayız. Umarım beğenmişsinizdir. Bir başka videoda tekrardan görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Bizimle ve ikizlerle kalın. El sallayın kızlar. Bay bay.
I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'm